Kötü oldu. Sezonun en ateşli oyuncağıydı.
İcadım. Hayır.
Ben hayvanlaştırıcı galiba.
Eriyor mu? İstediğim de buydu.
Ben patlıyor diyecektim.
Ne? Kim? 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 Kim?
Hayır, çarpmasına izin verme. Aa! Aa!
Vay canına. Kendisi hayvana dönüştü. Boom! Kötü köpek. Kötü. Dokunaçlardan nefret ederim.
Bence onun içindeki hayvanı daha da güçlendiriyorsun.
Öyle mi? Daha iyi bir fikrin varsa söylemekten çekinme. Kazanamayacaksın köpek çocuk.
Olamaz. Büyük baba, ben o yaratığı Büyük Baba Max'ten uzaklaştırmalıyız. Gel yaratıkçık, gel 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 gel.
Gwen! Ha! Hey çirkin şey, gel de sıcak bir yemek ye. Hep merak etmişimdir. Animo'nun insan halinden daha kötüsü olabilir mi? Kötü köpek kedi kurt karışımı şey.
İnsan Animo. Ben Animo'ya insan olduğunu hatırlatmalıyız. Değer verdiği bir şey göstermeliyiz.
Olur ama böyle bir canavar neye değer verir ki?
Fotoğraf, cips, kola.
Fotoğraf, cips kola, kes artık şunu.
Kes artık şunu. Pekala, onu burada tut, ben hemen döneceğim.
Artık gelsen diyorum Gwen.
Fotoğraf, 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 fotoğraf. İşte burada.
Gerçekten artık gelmen lazım.
Ben şimdi.
Ha? Evet, şimdi hadi.
Aa! Fotoğrafa bak. Bu çocuk, o sensin Doktor Animo. Hadi ama. İçinde bir yerlerde daha az korkunç bir sen olduğundan eminim.
Yeniden insana dönüştü.
Yani burada Doktor Animo'dan bahsediyorum. İnsan demeyelim de insan formunda diyelim.
Apoteosis Animo. Babam. Gelmiş geçmiş en iyi veterinerdi. Tüm hayatım boyunca onun mirasını yaşatmak için çalıştım. Hayvanlaştırıcı da benim en büyük buluşumdu. Ve sen onu yok ettin Tennyson, yok ettin.
Tamam, bu kadar yeter.
Yetmez, asla etmeyecek. İntikamımı alacağım. Aa!
Ah, iyi işte.
Sağ ol. Birkaç uzaylı sayesinde hallettik işte. <clears throat> Aa, evet. Beyni iyi çalışan kuzenimin de yardımı oldu tabii ki.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şu nadir hayvanlara bakmaya gidelim mi?
Veya Lester'ı bulsak, kütüphaneye gitsek, sen de bize Japon balığı hikayelerini anlatsan, cips